Beyler saat kaç oldu? Hadi biraz çabuk ya. Enerji, enerji.
Aha Kazım bak buna ampul lazım ha. Mesut tut.
Gel bakayım. Ses prova, ses prova. Muhittin nasıl? Okey. Canım benim.
Bilge Bey saç nasıl?
Süper.
Set hazır olmadan beni neden çağırıyorsunuz anlamış değilim. Yani makyajım bozulursa vallahi bırakırım seti.
Şey kusura bakmayın Nimet Hanım. Ben sizi iki dakika bekleteceğim. Hemen hazırlıyorum. Siz buyurun oturun.
Sanatçıya hiç saygı kalmadı bu memlekette canım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu var ya iyice kendini Türkan Şoray zannetmeye başladı yani. Uyuz oluyorum. Türkan Şoray demişken ve setteyken böyle bir gün Türkan Şoray'la...
Bilge Bey, şu an biz de setteyiz ve benim ezberimi tamamlamam lazım.
Ama ya.
Tamam arkadaşlar. Kazım çekmemiz lazım. Hadi başlıyoruz hadi hadi. Şşt, olmuyor çık dışarı. Çık. Hadi arkadaşlar hadi ama. E, Nimet Hanım kusura bakmayın eğer siz de uygunsanız başlayalım.
Ne demek? Yönetmen sizsiniz.
E, olur mu canım o sizin yönetmenliğiniz.
Mersi.
Bekir Bey, ben de hazırım. Ee, Bekir Bey, ha- hazırım ben de.
Tamam teşekkür ederim. Hadi arkadaşlar kamera, motor, aksiyon.
Naşkım, naşkım, neden bir türlü birleşemiyoruz ki ne?
Ee, saadetimizin arasına hep engeller giriyor ne yazık ki. Ee,
Kes kes kes. Cemil Bey senaryoyla mı oynayacaksın? Baştan alıyoruz baştan.
Naşkım, neden? Neden bir türlü birleşemiyoruz ki ne?
saadetimizin arasına hep engeller giriyor ne yazık ki.
Benim fakir bir ailenin kızı, seninse zengin bir fabrikatörün oğlu olman mı sorun? Ya Bekir Bey, yani ben normal hayatta zaten fakir bir ailenin kızıyım. Yani film icabı bile olsa yani zengin bir ailenin kızı olamaz mıyım?
Ay Nimet Hanım ben dizinin gerçekçi olması için böyle yaptım. Yani hem bu kadar üzülmeyin belki gerçek hayatta da böyle zengin bir kısmetiniz vardır. Belki de bu gerçek hayatın provasıdır.
Yok anam, yok, yok bende o şans yani bana çıksa çıksa kazmanın biri çıkar.
<clears throat> Ee, tamam arkadaşlar. Aksiyon motor devam ediyoruz. Devam devam.
Ya para nedir ya? Aramıza paranın lafı mı olur?
Ya kes Cemil Bey kes. Ya o adamı Karadeniz'e kaydırdın ya.
Efendim ben böyle biraz aşırı heyecanlanınca benim şive kayıyor da Be- Bekir Bey.
Kaymasın efendim kaymasın devam. Allah.
Aramızda sadece başarını kıskanan o, o abin ve her şeyi babana yetiştiren o uşak var, o uşak var.
Evet, onlar olmasaydı ne kadar mesut olacaktık.
O, o, onlar olmasaydı seni kollarımla kucaklar sonsuza kadar e, bırakmazdım.
Kes kes. Cemil Bey bırak kızı. Ne yapıyorsun sen ya?
E, evet, ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorum efendim?
E, Nimet Hanım'a sarılıyorsun.
Evet sarılıyorum ama rol gereği efendim orada öyle yazıyor bakın.
Başlatma rolüne. B- bırak kızı diyorum sana ya. Tamam, her yazılanı da oynamak zorunda değiliz kardeşim. Ben bir buçuk aydır uğraşıyorum daha... Ee, da, daha ben senin bu role hazır olduğunu hissetmiyorum Cemil Bey. Hem Nimet Hanım da böyle lavabolikleri hiç sevmez.
Evet, altın kurallarım var benim. Ben öyle sanat için şunu yaparım, bunu yaparım bana ters.
Evet, ona ters. Be, siz yapmayın öyle, sanat için öyle böyle olmaz değil mi? Gerekirse dublör kullanırız. Aha gel. Aslan, aslan gel Bilge gel.
Memnuniyet.
Ee, Nimet Hanım siz şöyle alayım ben. Buyurun, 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 buyurun. Buyurun Nimet Hanımcığım. Hı.
Mersi.
Heh. Esas olan Cemil, e, esas kız Bilge. Sarılın.
Yok ya. Ben niye sarılıyorum adı, şey, elin adamına şimdi ya? Kıllı kıllı.
Cemil Bey, sanat için sarıl.
Ya. Ya bir bakın şuna Allah aşkına ya Bekir Bey ya.
Ya.
Sen kendine bak ya. Ben sana çok sarılmaya meraklıydım sanki. Kontrolsüz oyuncu.
Tamam kes kes. Çekmiyorum. on dakika hava alın gelin. Nimet Hanım biz de on dakika hava alalım. Buyurun. Kazım, bana yeni bir esas oğlan lazım.
Tamam Bekir Bey.
Ya ama ya, ya o kadar da saç bıyık falan yaptırdım ya. Ya güzel olmadı mı Allah aşkına Kazım?
Güzel oldu Cemil Bey ama şansın yok.